Öğretmen bu yaptığımız resme bayılacak arkadaşlar. Aynen, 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 aynen. Günaydın çocuklar. Sağ olun öğretmenim. Oturun. Bugünkü konumuz ilk ders olarak matematik. Yuppi. Yuppi. Yuppi, yuppi. Yuppi, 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 yuppi. Evet çocuklar. Şimdi geçiyoruz. Ders. Evet çocuklar. 10 artı 10. Evet Eflin. 20 öğretmenim. Aferin. <laughs> Evet çocuklar. Şimdi başka bir şey yapacağız. Evet. 5 artı 5. Evet Aras, seni dinliyoruz. 5 artı 5 10. Aferin Aras. Evet çocuklar, teneffüs oldu. Geçebilirsiniz. Tamam öğretmenim. Yuppi. Aras gel, Nisa bizi yakalamadan koşmamız lazım ve Yağmur'un da bizi yakalaması lazım. Evet.
Ne yapalım sence Aras? Bilmem ki. Gel şuralara gidelim. Orada bir şey gördüm. Tamam. Dur. Niye? Bak. Uzaylı kafatası. Oo. Neyse. Burası o çocuğun kaçtığı yer. 2B'deki çocuk hep buradan kaçıyor. Çocuk mu kaçıyor? Evet, hatta araba çarptı. Araba mı çarptı? O zaman biz kaçmayalım. Bence de. Hadi koş. Ay zor kaçtık. Aynen. Gel şu bankta dinlenelim. Tamam. Koş, öğretmen gelmeden gitmemiz lazım. Tamam. Öğretmene vermeyi de unuttuk hediye. Neyse bu sefer veririz. Ah, ben bir gideyim bari artık. Efendim Eflin. Biz sınıfça bir hediye yaptık size. Bir resim. Teşekkür ederim. Hadi koyayım, birazdan bakarım. Sen şimdi yerine geçebilirsin. Tamam öğretmenim. İşte çocuklar. Böyle. Dördüncü ders. Teneffüs olunca. Evet çocuklar, bu ikinci teneffüs. Hadi kahvaltı, yemeğinizi yiyin. Tamam öğretmenim. Ben de öğretmenler odasına gidiyorum.
Oh, sonunda oradan kurtuldum. O nasıl bir karmaşaydı öyle. Ya yemeğim yine yarım kaldı. Bilmem. Ben benimkini açamadım. Hiç yemedim bile. Dalga mı geçiyorsun Ceyda? Yo, geçmiyorum. Üçüncü teneffüs. Kantinden gidip gizli gizli bir şeyler yiyeceğim. Mehmet Kan, seni duydum. Ah, ama içimden söylemiştim. Yo, dışından söyledin. Evet, ödev kontrolde bitti. Şimdi Morpak Ampus zamanı çocuklar, şuradan hemen açıyorum. Evet çocuklar, açtım. Hadi bakalım izleyin.
2 artı 2 4. 5 artı 5 10. 10 10 artı 10 20. Bip. Evet çocuklar. Şimdi ikişer sayma yapacaktı. Biz ise ikişer saymayı kendimiz deneyeceğiz. Evet. Gelsin bakalım. İsteyen. Say bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Eflin çok gittin ama olsun. En azından bayağı bir saydın. Çok iyi öğrenmişsin. Sağ olun öğretmenim. Evet çocuklar, başkasını saydırmama gerek yok. Evet, bugün doğum günü olan ben. Tamam Nisa, hadi gel. Allah, birazcık dağıttım öğretmenim. Olsun. Heyecandan birazcık böyle oldu. Hadi çocuklar. İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Evet Nisa, yerine geçebilirsin. Evet, şimdi İngilizce dersi. Bu yüzden ben gidiyorum çocuklar. Bu arada Allah, ben buraları toparlarım birazdan. Piu.
Merhaba çocuklar. Hello. Hello Green. Evet. Hop. Tamam. Ders bitince. Goodbye Azra teacher. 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 See you. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Video oyuncuları. Minişler gelin bakalım. Tabii videoda en çok gözükenler. Gelin bakalım şöyle bir öne dizilin. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buradaki olay gerçekten yaşanmış bir olay arkadaşlar. Gerçekten ben o şeyi gördüm ve oradaki deliği gördük. Bunu sizlere anlatmak isterim. Siz de eğer Kocaeli Pakmaya Muzaffer İncekara İlkokulu İlköğretiminde okuyorsanız bu anaokulunun o taraflara gidin. Orada bir kafatası, bir de delik göreceksiniz arkadaşlar. Ama o delikten sakın kaçmayın. Size önermiyorum. Yani az önce zaten videoda o delikten kaçan çocuğa ne olduğunu duydunuz. Size hiç önermiyorum. Evet arkadaşlar, videodaki oyuncular bunlar da. Evet minişler, çok iyi rol yaptınız. Size buradan alkış veriyorum. Bir saniye şöyle şu kamerayı bırakayım arkadaşlar, yani telefon kamerasını.
Ay. Allah. Baba şunu tutar mısın? Evet minişler. Yuppi. Biz de burada ses çıkartacaktık ama yapamadık. Olsun. Benim de onlara kızmam lazımdı normalde. Evet ama bu kadar oldu. Arkadaşlar elimden gelen bütün şeyleri yaptım. Ve bayağıdır video gelemiyor. Çünkü yani yılbaşından sonra 3. sınıf olacağım falan. Derslerim var. Okula gidiyorum. Bu yüzden video gelememişti. Öğretmen 2 yaprak ödev veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yaprak ne diyorsanız yaprak kağıt sayfası. Hani ödevlerin olduğu var ya. O, hatta size şuradan örneğini göstereyim. Böyle kamerayı bana doğru tutar mısın? Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane kenarı, iki tane şeyi olan böyle. Arkadaşlar bu arada o dediğim Kocaeli Pakmaya Okulunda eğer okuyorsanız şey yapabilirsiniz. Bana Eflin diye seslenirseniz, eğer hayranımsanız ve o okulda okuyorsanız bana Eflin diye seslenebilirsiniz arkadaşlar. Sınıfım 2A, seneye 3A olacak. Yan sınıfa geçeceğim. Tabii alt kattaki sınıfların üst kata çıkamadığını biliyorum. Öyle bir şey var sanırım. Yani arkadaşlar teneffüslerde eğer Eflin abla falan derseniz ya da Eflin falan diye seslenirseniz yani ben sizi bulurum. Olduğunuz yerde zıplayın, yerinizi belli edin. Sonra ben anlarım, yanınıza gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hangi videolarımı izlediğinizi Eğer okulda sizi görürsem falan söyleyin kaç videomu izlediniz. Bu arada arkadaşlar ben bulabildiğim minişlerimi oynattım burada. Başka minişlerimi oynatamadım ama minişlerimin sayısının kaç olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar Tatlı Şirin Eflin minişlerin sayısı kaç izlerseniz, hatta bu odada yapılmıştı o da. Minişlerden şekil çizmiştim. Ondan önce Ramazan'dı. Ramazan'dan sonra çekmiştim o videoyu. Minişler Ramazan'da Minişler Ramazan yemeği diye bir video çekmiştim. Hatırlamıyorum yükledim mi diye ama öyle bir video çekmiştim yani. Hatta birkaç kere deneme çektim arkadaşlar. Çünkü annem telefonla konuşuyordu. Bu videoyu da birkaç kere şey yaparak, deneme yaparak çektim. Çünkü öğretmenimin konuştuğu şekilde konuşmaya çalıştım. Öğretmenim bize geldiğinde sınıfa girince günaydın demiyor, tünaydın diyor. Bu yüzden ben de bunu hiç demediğim bir kelime olduğu için birazcık utandım. Bir iki deneme yaparak söyledim. Bu videoyu yani birazcık deneme yaparak şey yaptım. Arkadaşlar ikinci bölümde nasıl bir maceralar yaşayacağız onu görmek istiyorsanız şey yapın. Like atın. Bildirimleri açın. Bildirim dediğim oradaki zil var ya, o zil. Abone olmayı unutmayın. Ve ikinci bölüm arkadaşlar okulda yaşadıklarım olacak ama üçüncü bölümde hayal ettiklerim olacak arkadaşlar. Üçüncü bölümde hayal edip onu yapacağım. Ve arkadaşlar video çekerken normalde daha fazla böyle matematik sorusu falan soracaktım. Ama aklıma o kadar şey gelmedi video anında. Yani telaşlandım. Ne sorsam falan diye. Direkt hesap da yapamadım. Bu yüzden böyle oldu. Neyse videomuzu burada bitirelim. Görüşürüz.